Merhaba değerli arı severler. Ben İsmail Akyüz. Evet, ballarımızı sağdıktan sonra arı zararlarıyla mücadele yöntemlerini anlatırken aklımıza başta ilk gelen şey varova'dır. Tabii ki zararlarla mücadelede önemli iki ay, Temmuz, Ağustos, Eylül. Bunlar bu zaman dilimi çok önemli. Varova ile mücadeleyi kesinlikle zaten aksatmamalıyız. Ayrıca en önemli, çok e, önemli bir detaydan bahsedeceğim arkadaşlar. Güve. Bakın ben tepsilerin altını temizlerim her iki üç ayda bir. Havalandırmalı, alttan çekmeceli havalandırmalı kovanlar gerçekten arı sağlığı için çok faydalı ama bunun takibi yapılmadığı zaman o arılık için büyük bir tehdit oluşturur. O da nedir? Çekmecelerde arı aşağı çekmeceyi temizlemek için ulaşamaz. Orada da güveler için mükemmel bir ortam olur. Bakın onlarca değil, yüzlerce. Bakın tepsileri temizledim. Ben normalde bunları silkelerken yere silkiyorum. Tavuk beslediğim için bunları tavuklar için besledim. Bayağı kurtçuk var. Çok aşırı kurtçuk var. Küçük kurtçuk. Bunların hepsini toplayıp tavuklara vereceğim. Artık proteinleri de yumurtaya geçince yumurtalarını ben yiyeceğim. Yani öyle bir döngü. Bakın kameraya ne kadar gözüküyor. Küçük kurtçuk. Bizde küçük kurtçuk çok fazla var. Onlarca değil yüzlerce var. Yüzlerce çok aşırı var. Bu tepsileri e, bu usturayla e, kazıyıp buraya boşalttım. Bu şekilde temizledim. Daha sonra işte bunları süpüreceğim. O şekilde arıya geri vereceğim. Normal zamanlarda bu sene havalar serin gittiği için e, normal zamanlarda ben bunları e, bizim bölge sıcak bölge olduğu için Hatay'dayız. Akdeniz iklim kuşağındayız. E, bunları Aralık ayında koyarım. Bu sene gerçekten çok yorucu bir sene oldu. İstediğimiz gibi böyle e, bizi heyecan, heyecanlandıracak kadar, ağzımız açık kalacak kadar e, bir bal verimi alamadık. Ama Allah'a şükür yine de balsız değiliz. E, balımızı da aldık bu sene. Müşterilerimizin balı da çıktı. E, bu bunu kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. üç etken var. Birincisi varova başta gelir. İkincisi bu. Bu e, çekmecelerde eğer bu kurtçuklar doğal ise kelebeğe dönüşecek ve bir arılık için çok büyük bir tehdit oluşturacak. E, düşünün ki yüzlerce güve kelebeği bir ağırlıkta, zayıf koloniler ya da e, gücünü zaten birçok koloni güçlü koloniler e, az ya da e, yani kısmi olarak zayıflayan koloniler olacaktır. Onlar için büyük bir tehdittir bu güve kelebekleri. E, aralığınızda güve kelebeğiyle mücadeleyi eksik etmeyin arkadaşlar varovadan sonra. Üçüncüsü ise eşek arısı, yabani arılar. Onlar için de zaten e, Yapılması gerekenleri herkes biliyor. Et, e, yapışkan ve et. Buna mecburuz arkadaşlar. E, çünkü sonuçta bunlar e, bu bizim e, gözümüz gibi baktığımız arılarımıza e, bir zararlı olacağı zaman onu imha etmek zorundayız. E, İnşallah e, kışı kayıpsız bir sezon olur. E, şimdiden bütün arıcı arkadaşlara gelecek sezon için bereket diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.